Otuz sekiz kırkta girdik. Tamam, elli elli. Mehmet başlayalım diyorum. Ona göre ellide çıkacak. Aslında Şampiyonlar Ligi playoff maçlarıyla beraber UEFA nezdinde tamamen başladığını söyleyebiliriz. Yani zor da bir rakip olacak. Buyur abi, bir virgül koymuştuk. Mehmet de e, şu an takım fotoğrafının görüntülerini seyircilerimize aktarıyor.
Evet, biz bu fotoğraf içinde final niteliğinde o açıdan baktığımızda önemli bir karşılaşma bizi bekliyor. Zor bir karşılaşma bizi bekliyor.
Galatasaray'ın savunma anlamında en önemli iki oyuncusu. Evet, Abdülkerim ve Nelsson'u stoper tandeminde görüyorduk ama Davinson Sanchez milli takımdan geç katıldığı için o tandeme henüz girememişti. Tam oynamaya başladığı esnada bir sakatlık problemi.
Bazen hani biz maalesef e, takımları küçümseyebiliyoruz ve e, takımları e, mesela Türkiye'de konuşsak kime sorsak geçer mi? Herkes geçer der. Ama e, bu taraftan baktığımızda gayet disiplinli ve e, kora kora oynamak isteyen, kendi sahasının avantajını kullanmak isteyen de bir Young Boys takım var. Bu açıdan maşallah diyoruz, Allah nazardan saklasın. Yani çocuğumuz evimizin, herkesin evinin çocuğu. Ailesi çok güzel bir aile.
O Mixon'da senin laf atmaların özellikle.
Hem <laughs> ya çok seviyorum, çok beğeniyorum. Ya mesela ben e, kampta da
Değinmişti. Bu zemine alışmak için Galatasaray e, geri kalan antrenmanda hem zemine alışma sürecini, adaptasyon sürecini geçirmek isteyecek hem de yarınki mücadelenin artık son takviye hazırlığını yapacağını söyleyebiliriz. Bu önemli mücadele, iki karşılaşma yarın Türkiye saatiyle yirmi ikide başlayacak. Young Boys Stadyumunda oynanacak. Takımın Mehmet Zihnioğlu ile beraber Benden Göremedim oğlum.